Sivriceliler Derneği'nde gerçekleştirilen olağan genel kurulda mevcut başkan Çetin Özmen yeniden başkanlığa seçildi.
2009 yılında kurulan Sivriceliler Derneği tarihinde olağan genel kurulunu gerçekleştirdi. Dernek binasında üyelerin yoğun katılımı ile yapılan kurulda mevcut başkan Çetin Özmen üyelerin oy birliğiyle üçüncü kez başkanlık görevine getirildi. Üçüncü dönemine başlayan Çetin Özmen seçim sonrası yaptığı konuşmada kendisine duyulan güvenden dolayı büyük onur duyduğunu ifade etti. Özmen, şahsıma gösterilen bu güven, destek ve yardımlarından dolayı tüm üyelerimize ve katılımcılara teşekkür ediyorum. Yeni dönemde de bu güvene layık olmak ve ilçemiz için daha çok çalışmak adına gayret göstereceğiz dedi. Genel kurula aynı zamanda dernek üyesi olan AK Parti Elazığ Milletvekili Profesör Doktor Erol Keleş de telefonla bağlandı. Katılımcıları ve yeni yönetimi selamlayan Keleş, genel kurulun hayırlı olmasını dileyerek Sivriceliler Derneği'nin çalışmalarında başarılar diledi.